Arkadaşlar merhaba, Yavuz Bağcı ben. Ee, on iki Eylül iki bin yirmi beş günlerden hayırlı cuma. Nice cumalar olsun hepinize. Ee, evet, bugünkü sohbet konumuz arkadaşlar bedava tavsiyenin bedeli. Ee, doğrudan satış e, işine başlarsın. E, gayet heyecanlısındır. Belki hayatında yepyeni bir sayfa açılacak. Belki büyük hayallerine doğru ilk adımı atacaksın. Ama daha ikinci gün dolmadan bir bakmışsın, efendim ben bu işi yapamayacağım e, diyerek ondan sonra bırakmışsın. Peki neden? Genellikle yapılan gidip hiç tecrübesi olmayan arkadaşlarından, komşularından, efendim akrabalarından, kahve köşesindeki dostlarından, e, akrabalarının çok bilmiş yorumlarından bedava tavsiye almışsın. Bedava derken bunu şey anlamında söylemiyorum. Yani illaki bir tavsiye alırken gidip para karşılığında tavsiye, yani para onun tam tersi anlamında söylemiyorum. Bu tırnak içinde bedava tavsiye senden bir ne bileyim bir alın teri dökmeni, bir emek falan herhangi bir şey talep etmez. Ama unuttuğun şey senin şudur. Bu tavsiyenin e, hayallerine, zamanına, hatta geleceğine bir maliyeti mutlaka vardır. Bir e, E, ses bir kesildi gitti geldi galiba, değil mi? Dur. Şuradan bir kontrol yapacağım, devam edeceğim. Hiç yayını kesmeyeyim.
Ama daha ikinci gün dolmadan bir bakmışsın.
Şuraya.
Bir e,
The host will be right back uyarısı veriyor. Çok güzel. Daha önce yoktu bu. Bir kontrol yapıyorum.
geleceğine bir maliyeti mutlaka vardır. Bir e, bir emek falan herhangi bir şey talep etmez ama unuttuğun şey senin bu tavsiyenin e, hayallerine, zamanına, hatta geleceğine bir maliyeti mutlaka vardır.
Nerede kaldığıma bakıyorum.
Bir e,
Hı. Bir demişiz, orada kalmışız. Dur bakayım. Nerede kalmışız?
Şuraya.
Heh. Tamam. Okey.
Nerede kaldığıma bakıyorum.
Heh, şunun sesini kapatayım da. Şöyle kapatalım, daha rahat olalım. Okey. Şimdi bir insan mesela diyor ki ya bence bu iş olmaz baba, sen bu işi bırak. Ya bu tarz işlerden bir şey çıkmaz. Peki sen şunu soruyorsun. Sen daha önce bu işin içinde oldun mu hiç? Karşıdan cevap geliyor. Hayır. Kaç sunum yaptın mesela? Hiç. Kaç kişiyi sisteme dahil ettin? Hiç. Ama bakıyorsun ki yine de bedava tavsiye veriyor sana. Ve sen de dinliyorsun, kabul ediyorsun. Bir anlamda hayalini, hayallerini çöpe atıyorsun. Bu tavsiyenin görünmez bir bedeli var. Hayatının yıllarını, belki de ne bileyim milyonluk dolar, milyonlarca dolar değerinde bir potansiyeli en baştan kaybetmek. Ee, ucuz tavsiyeden kaçın. Yani burada yanlış anlaşılmasın. Gel bizden ücretli tavsiye al falan demiyoruz. Öyle bir derdimiz yok çok şükür. Asıl vurgulamak istediğimiz şey şu. Ucuz tavsiyenin, bedava tavsiyenin sana çıkaracağı fatura çok ağır olur. Ee, biraz şunu düşün. Hiç doktora gitmeyip e, kahvedeki komşunun ilaç önerisini dinlemek bedava olabilir. Bizim toplumumuzda biliyorsun bunlar çok vardır. E, komşularımız doktordur, arkadaşlarımız doktordur. Başım ağrıyor diye bir şey var diye. Abi sana var ya, ana doktora gitsen o kadar şey söylemezler yani. O kadar o kadar bilgili değillerdir yani. Ama sağlığının bedeli sana çok ağır olur. Eğer komşundan, arkadaşından tavsiye alıyorsan eğer. Hiç avukata mesela danışmayıp, ya bizim dayım bilir, dayım bu konularda bayağı bir bilgili e, diyenin e, tavsiyesini dinlemek evet bedava olabilir. Doğru. Ama kaybedeceğin dava sana bir servete mal olabilir. Doğrudan satışta da böyle. Yanlış kişinin bedava e, tavsiyesi seni daha yolun başında oyundan düşürüverir. Şimdi başarılı olan insanlar ne yapıyor hayatta? Başarılı olan insanların yaptığı şey farklı. Onlar farklı insanlar. Demek ki farklı bir şey yapıyor. Başarılı olan insanlar şunu bilir. Kimin tavsiyesini dinleyeceğim ben? Tamam mı? Yani doğrudan satış işine başlayıp hemen gidip abi yeni bir işe başladım şöyle falan işte ben sence nasıl falan dersen abi o bedava tavsiyedir. Sana maliyeti büyük olur. Ama başarılı olan insanlar şu soruları sorar bir defa tavsiye alırken. Şimdi diyelim ki başladın doğrudan satış işine ve birisine soracaksın. Kendine ilk sorman gereken soru şu. Soracağım kişi gerçekten işin içinde mi?
Bu kişi sonuç almış mı? Hayatta başarıları var mı? Doğrudan satış işinde başarıları var mı? Bu kişi bana örnek olabilecek, bana rol model olabilecek bir yol yürümüş mü? Böyle bir deneyime sahip mi? Eğer cevap hayırsa o zaman o bedava tavsiyeyi dinlemek seni sadece seni sadece ee, şey ne derler raylardan çıkartır yani. Normal yani yolundan alıkoyar. Başarılı olan insanlar doğru insanlara kulak verirler. Başarısız olan insanlar e, kulaklarını herkese açar. Kulaklarını herkese açmayacaksın. Açma. Sonuç, bedava tavsiyenin en pahalı bedelini ödeyenlerden olursun. Evet, hayat bize çok basit bir gerçeği öğretir arkadaşlar. Çok basit. Yanlış kişiden alınan tırnak içinde bedava tavsiyenin faturası doğru kişiden alınan en pahalı e, tavsiyenin ya da eğitimin bile e, üstüne çıkıyor bu anlamda. Kaybettirdiği anlamda söylüyorum. Kaybettirdikleri e, konuda söylüyorum. O yüzden kulaklarını herkese e, açmayacaksın. Herkesi dinlemeyeceksin. Akıl alacağın kişiyi de seçerken çok titiz olacaksın. Çünkü kimden tavsiye aldığın, kimin rehberliğine güvendiğin senin kaderini belirliyor. Ee, şunu her zaman hatırla. Bedava tavsiyenin maliyeti hayallerinin çöküşü anlamına gelir. Hiç farkına bile varmazsın. Evet, bu videoyu faydalı bulduysanız eğer arkadaşlar beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Yorum yazmayı, videoyu paylaşmayı, kanala abone olmayı, aşağıdaki açıklamalar kısmını okumayı unutmayın. Bunu kendim için istemiyorum. Hep söylüyorum. YouTube algoritması senin için istiyorum. YouTube algoritması çünkü seni tanımaya çalışır. Hangi kanallarda ne kadar vakit geçiriyorsun? Hangi içeriklere ilgi duyuyorsun? Eğer bu videolarla etkileşim kuruyorsan YouTube seni daha yakından tanır ve senin odağını bozacak içerikleri senin karşına getirmek yerine daha ilgili videolar önermeye başlar sana. Yani bu senin için iyidir. Benim burada amacım abone kasmak falan değil. Bildiklerimizi paylaşıyoruz. Dinlemek isteyen herkese kapımız her zaman açık ama yine de maddi anlamda da kanala destek olmak istersen eğer katıl butonuyla minik bir katkı sağlayabilirsin. Bu tamamen gönüllülük esasına dayalı olan bir şey. Desteğin olsun olmasın e, bu anlamda buradaki tüm içerikler benden yana e, sizlere helali hoş olsun. E, çünkü e, biz de zamanında başkalarından çok şey öğrendik. Öğrenmeye de devam ediyoruz. Sizlerden de çok şey öğreneceğimden eminim. Hayat böyle. Hepimiz birbirimizden bir şeyler öğreniyoruz. Şimdi öğrendiklerimizi paylaşma sırası bizde. Zamanın bize yüklemiş olduğu sorumluluk e, bence bence böyle bir sorumluluk e, diye düşünüyorum. Sormak istediğiniz herhangi bir şey varsa yorumlar kısmına şey yapabilirsiniz. Yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan sorabilirsiniz.
Tecrübeme başvurmak istediğiniz bir konu olur, akıl danışmak istediğiniz bir konu olur. Oradan yazarsanız yorumlar kısmına zaten o konuyla ilgili genelde videolar çekiyorum. Ee, hem sana bir faydası olmuş olur, soruna cevap niteliğinde olur. Hem de benzer sorulara sahip olan başka arkadaşlar varsa onlara da yardımcı olur. Görüşmek üzere.